Arı.
Bir karavan videosu çekeceğiz. Hikayemiz nasıl başladı aslında? Biz karavan arıyorduk. Kimin karavanını bulabiliriz, kimden rica edebiliriz diye
Aslında güzel, işe yarayan bir karavan istiyorduk.
istiyorduk. Hani böyle sadece teknik bilgi olarak değil de hani karavanla gidelim, bizler müzik yapalım, sohbet edelim, karavan hayatından bahsedelim diye düşündük.
Aynen.
Zaten kaldığımız kamp yerine bir vardık, bir baktık ki bir sürü karavan var burada. Hemen birine rica etmek lazımdı aslında. Neyse ki akşam müzik yaparken Doğan abiyle denk geldik. O da karavan kullanıyordu. Karavan kampı yapıyordu. Hoş sohbetten sonra bir baktık ki o da müzisyen. O da karavanında müzisyenleri ağırlamak için bir
Proje geliştirmiş aslında.
dizayn etmiş aslında. Amfileri, gitarları, bağlamaları derken biz de böyle bir şey rica ettik. Abi seninle bir video çekebilir miyiz diye. Çok memnun olurum dedi. Çok iyi olur dedi. O kadar sıcakkanlı bir tavır sergiledi ki biz de heyecanlandık. Tamam dedik, yapalım. Karavanda müzik yapacağız. Sohbet edeceğiz ve bitireceğiz. Umarım beğenirsiniz. Sizleri seviyoruz. Şimdi Doğan abiyle tanışmaya gidelim.
Şimdi
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Doğan abinin yanına geldik.
karavanı şöyle göstereyim.
Karavan ileride duruyor. Biz çok sevdiğimiz için çok heyecanlanıyoruz. Bir de ilk karavan videomuz.
Evet.
Bu arada Ayşenur, zahmet edip videolarda <laughs> görünmeye başlıyorsun artık. Hep arkadan ya da uzaktan.
Aynen. Herkes demiş ki niye karın konuşmuyor falan.
Ben bir şey yapmıyorum, o konuşmuyor. Şimdi gidelim karavana, hadi bakalım.
Önce mayamızı gösterelim. Bu da bizim maya. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor, her şey yolunda?
Her şey yolunda.
Böyle net çıkıyor muyuz?
Evet.
İyi, bir fotoğraf da al bakalım. Videodan alırız ben. <laughs> Ben alırım onu. Ne yapıyorsun abi?
İyi vallahi, her şey yolunda, sağ ol. Hoş geldin. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Mikrofonumuz küçük, kusura bakma.
Olsun.
<laughs>
Olsun, çok güzel, çok güzel. Tamamdır, sıkıntı yok.
Ya biliyorsun, seninle geçen akşam da konuştuk. Bir karavan merakımız vardı.
Evet.
Bir geldik, seninle beraber bir sürü karavan ama en iyisi bu.
Evet.
Yani en toparlak karavan, en sağlam karavan bu geldi. Zaten amacımız karavan çekmek. Senden böyle ufak birkaç bilgi aldıktan sonra içeride müzik keyfi yapmak istiyoruz.
Tamam, süper.
Hem enstrümanları da arkadaşlara gösterelim.
Tamam, tamam, çok güzel var.
Bir insan ne kadar güzel yaşar onu <laughs> bize göster abi.
Evet. Evet, tamam. Böyle şöyle yapalım. Biz seninle şimdi geçen akşam beraber müzik yaptık, eğlendik. Çok güzel bir şeydi.
İletişimde kurduk. Ben çok teşekkür ediyorum bu davetin içinde aslında.
Aynen öyle. Ben de çok teşekkür ederim.
Karavan sizin eviniz gibi, lütfen gezin, çekin, herkese gösterin. Ben size ufak detaylar vereceğim.
Onu biliyorum.
Dışıyla ilk önce bir dışını tanıtayım.
Tamam.
Sonra da bir içini tanıtırız.
Çok iyi.
Sonra da müziğe devam. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce bir dıştan hızlıca tanıtacağım size, çok detay vermeden karavanım. Karavanım İngiliz marka Bailey marka bir karavan. Phoenix modeli 644. Oldukça içi ferah diye bunu tercih ettim. İngiliz karavanlar biraz daha içleri aydınlık, ferah oluyor. Daha fazla camları oluyor.
Diğerlerini gördük aslında. Bayağı dar.
Evet, yani içinde girince göreceksiniz. Çok güzel detaylar var. Güzel yapmışlar. O yüzden tercih ettim. Fiyatını sormuştum bana, onu 525 bin liraya aldım 3 ay önce.
Evet, fiyatı sormuş. Şimdi
Starvan Karavan diye bir firma burada. Starvan Karavan firması bu Türkiye'deki bayileri. İnternetten zaten herkes girip detaylara, fiyatlara bakabilir. Şimdi ilk önce dışını anlatayım size. Bu tente karavanın olmazsa olmaz, her karavana genelde takıyorlar. Oldukça korunaklı dediğim gibi, kış ve yaz şartlarından korunaklı. Burada depolama alanları var.
şeyin var mı abi? Çok özür diliyorum.
Buyur.
Şey soracağım. Sinevizyon yapıyor musun?
Yok, daha yapmadım ama var, planım var. Bir tane böyle perde koyup buraya. Kışın böyle düşünüyorum.
Çünkü bu işin olayı o aslında.
Evet, <laughs> onu da yapacağız yani sinema akşamları. Böyle depolama alanlarımız var arkadaşlar altlarda. İçeriden de giriş var, dışarıdan da giriş var.
Bu valiz falan bavul.
Tabii her şeyi koyabilirsin. Ama seyahat sırasında tabii belli limitler var.
Ha, o şekilde.
Onları aşmamanız lazım. Onları zaten öğreniyorsunuz. Birazcık detaylar var. Yani çok fazla ağırlık koyman iyi değil. Karavanın güvenliği açısından. Seyahat ederken.
Ha, seyahat ederken ağırlık olmayacak.
Seyahat ederken. Tabii ağırlık olmaması lazım.
Çok iyi. Bu arada Maya da bizim
Evet, burada şimdi bir su tankımız var. Bunu yine bu markaya özel bir sistemi de var. Dışarıdan direkt çeşme bağlantısı da yapabiliyorsunuz. Ya da bu deposunu, su deposunu kullanabiliyorsunuz. Benim çeşme yakın olduğu için fazla uğraşmak istemedim. Depoyla böyle arada dolduruyorum. Zaten yetiyor tek başıma olduğum için. Çok kullanışlı bir sistem. Tüp alanımız burası. İki tane tüp alıyor. Diğer markalarda genelde ön tarafta oluyor ve donma yapıyor kışın tüpler. Ama burada biraz daha korunaklı olduğu için, hem içeride olduğu için.
zaten kapaklar, kapıları görüyorum.
Aynen.
Uçaklarda olan sistemin aynısı burada.
Tabii çok sağlam yapılmış. Yani güzel bir teknoloji var içinde. Bununla da tüple de işte ısınmayı, gerektiğinde buzdolabını kullanıyorum.
Çok iyi.
Isınması kışın zaten sıkıntı yok. İçinde kombisi de var. İçeride anlatacağım onları.
Isınmayı da mı hallediyor bu?
Tabii kombisi var olduğu için hem sıcak su hem de ısınma tüple halloluyor.
Çok iyi.
Çok da hesaplı, onu da söyleyeyim yani uygun. İşte güneş panelleri var, elektrik kısmı öteki tarafta, onu da göstereceğim. Burası Sifon için su alanımız ve tuvalet giderimiz. Burası şöyle bir şey. Kasetli sistem diyoruz. Buradan çekip tuvaleti boşaltabiliyoruz. İçinde kimyasallar var zaten. Çevreye de gayet duyarlı bir malzemeler. Organik malzemeler. Bu dolunca bize sinyal veriyor. Götürüyoruz şeye, tuvalete döküyoruz.
Doğal olması aslında en iyi.
Tabii yani çevreye de zarar vermemesi lazım. Şimdi bazı karavancılar çok bu iş arttığı için Türkiye'de birazcık bizim insanımız gittiği yeri pis bırakıyor biliyorsunuz.
Bu pahalı bir sistem.
Hem öyle hem de şey yani sağlıklı hem de çevre için bir şeyler yapmamız lazım zaten.
Sağlıklı olması daha önemli. Sonuçta sen yaşıyorsun, ben yaşıyorum.
Aynen öyle.
Bunu düşünmüyorlar.
Birazcık karavancılara da buradan seslenelim, lütfen etraflarını temizlesinler.
Ucuz olsun da ne olursa olsun.
Bazen görüyoruz.
Kirletmesinler.
Evet, lütfen çevreye de saygılı olsunlar.
Çünkü bir daha mutlaka oraya gidecekler yani.
Aynen öyle. Çocukları gelecek. İşte torunları gelecek.
Aynen öyle abi.
Şimdi ön tarafta, öteki tarafta elektrik kısmı var. Elektrik girişimiz 220 volt girişi de var. Direkt mesela geldiniz bir kamp alanına, elektrik varsa buradan girişini yapabiliyorsunuz. Şu mavi kısımdan, sandalyenin hemen arkasından. Onun dışında yukarıda bir güneş panelimiz var. O yüzden hani elektrik bağlantısı yoksa da telefonu şarj edebilirsin. Günlerce günlerce kalıp aydınlanabilirsin.
Herhangi bir yerde.
Ama böyle güçlü işte mikrodalgası var, onları kullanamazsın öteki şeyleri ama sana yetecek kadar böyle bir aydınlatma gibi, şarj gibi şeyleri kullanabilirsin.
Onu kullanamasan da şeyi gördüm. Mangalım var.
Mangalım var tabii ki, öyle bir şey var.
Ki belli ki et seviyorsun sen de.
Doğada, evet, doğada da <laughs> en güzel şey o yani. Onun için yapıyoruz bu işi. Evet, isterseniz içine geçelim. Ya da bir şey varsa bir de kapısını anlatayım size. Bakın bu da özel bir kapı. Bu kapıyı şöyle evli çiftler için ya da işte köpeği hayvanı olanlar için ikiye ayırabiliyoruz. Böyle de kapanabiliyor. Hem dışarı çıkmalarını engelleyebiliyoruz. Böyle de hem güvenlik, evet. Böyle de bir özelliği var. Hadi gelin şimdi içeriye gezelim isterseniz. Yine sorularınız varsa içeride devam edelim.
Aynen. Eyvallah.
Hadi bakalım. Şimdi bir içeriği anlatayım size kısaca.
Çok iyi olur abicim.
Tamam. Evet, burası ön taraf oturma grubu. Salon gibi diyeceğimiz bölüm aslında evlerdeki. Şöyle bir özelliği de var. Yatak oluyor tabii burası. Buradaki çekmeceyi çekiyorsunuz. Burası da gayet büyük. 2 kişilik bir yatak oluyor. Hatta 3 tane çocuk bile yatabilir.
Geniş görünüyor abi.
Bayağı geniş.
Diğer karavanlar çok dardı abi.
Evet, yani bunu ben hakikaten o yüzden de bak bu şu cam ferahlığı diğerlerinde bu kadar ferah değil yani içerisi ve buradan manzarayı geceliğin seyretmek falan çok keyifli.
Bir de her tarafı cam. Ben onu gördüm.
Evet, yani serin de oluyor yani bak şu yan yazdayız, yazın içerisi çok serin yani yaz vakti bile.
Çok güzel yani.
Korunaklı hakikaten dediğin gibi.
Çadırdan, bizim çadırdan kat kat daha iyi.
Daha iyi, evet. Ben de çadırcıydım eskiden, biliyorum yani çok sıcak oluyor çadırda.
İnşallah seninle ileride bizim karavanı da çekeriz.
İnşallah. İnşallah daha iyisi olur.
Birazcık böyle hava atarsınız bana, ben de gelirim. <laughs> Hatta kalmaya bile gelirim size.
Başınızı gözümüz üstüne abi.
Evet, burada şöyle müzik aletlerimi falan getirdim ben. Görmüşsündür onları, bahsettik. Seninle müzik yapacağız biraz sonra.
Vallahi çok iyi bir şey bu yani.
Bir stüdyo kurdum kendime, ufak bir şey yani.
Senin bir projen vardı. Biz girişte anlattık ama onu konuşacağız zaten.
Evet, ben konuşuruz zaten, müzik de yapacağız dediğin gibi.
Aynen.
Onları anlatırım size.
Çok.
Burası şimdi gayet güzel şeyleri var, saklama alanları var. Ben tek başımayım gerçi. Hani bir aile nasıl olur bilmiyorum ama bana her şey yeterli.
Ben iki kişi ya da çocuklu bir iki kişilik aile çok iyi olur.
Çok rahat. Yani yaşayabilirler. Evet, burası mutfak kısmı. Güzel böyle bir ev tipi bir evimiz var. Yine dolapla saklama alanlarımız. Burada güzel bir fırınımız var. 4 gözlü bir fırın.
Dört gözlü mü?
Evet, 4 tane gözü var.
Ya ben şu lükslerde bile üç göz görüyorum ama
Yok, güzel hakikaten çift korumalı falan yapmışlar.
çok çok güzel aslında.
Birazcık bekar kirliliği var, kusura bakmayın.
Yok, kirli değil abi.
<laughs> Burada ızgara kısmı, alt tarafı da fırın.
Çok. Hmm.
Yine burada böyle bir tezgahımız var. Burada da bir buzdolabımız var altta.
Yeter bu.
Mikrodalga, evet, bu da oldukça yeterli. Çok kullanışlı mikrodalgada. Arka tarafta da hemen yatak bölümü, yatak odası diyeceğimiz bölüm. Yine burada saklama alanlarımız, dolaplarımız. Bayanlar için mesela bir aynalı komodin gibi bir yer var. Bak bu tarafı da çekebilirsin. Onlar da detaylı. Sonra
Onu da düşünmüşler.
evet, yani her şeyi düşünmüşler bir aile için. Yani hem çocuklar için her şeyi bir detayları var.
Çok.
Dediğim gibi burada da saklama alanları. Bu yatağın bir özelliği de şimdi bak ufak geliyor sana. Benim boyum 1.87.
Ben de onu düşünüyorum yani.
Bunu böyle çekebiliyorsun. Gördüğün gibi hop.
Ah.
Sana büyük bir yatak oluyor.
Ben de sabahtan şeyi düşünüyorum. Bu adam buraya nasıl sığıyor?
<laughs> Yok yok, çok rahat.
1.87, 1.88 boyunda bir adam.
Onu zaten düşündüm. Ben bir de bunun içinde yaşıyorum. Anlattım sana.
Aynen.
O yüzden uyku önemli yani. Ona dikkat ediyorum.
Zaten o konuya değineceğiz. Hiç merak etme.
Evet.
Çok imrendiğim bir konudur.
Evet, tamam, anlatırım sana daha çok. Şimdi burası da banyo kısmı. Gel burayı da çek istiyorsan.
Şuradan bakalım.
Tamam.
Bence çok rahatsız etmeyelim.
Yok yok, yani böyle şey değil. Burası bir evet, deminki bağlantısı var.
Klozet bildiğim büyüklükte normal.
Normal aile ev gibi.
Sen sığıyorsun.
Bütün ailenin kullanabileceği. Ben de sığıyorum gördüğün gibi bak. Nerede?
Ve halen var.
1.87. Oldukça rahat yani.
Vallahi abi çok iyi. Bir de çok geniş.
Evet, işi ferah hakikaten ferah.
Yine diğer karavanlarda ben izliyorum bazılarını. Böyle tıkış tıkış ne olduğu belli değil.
Yani ben vallahi dediğim gibi ferahlığını tercih ettim. Bir de sürekli yaşamayı düşünüyorum yaz kış. O yüzden benim için önemli yani bu.
Çok iyi.
Abicim burası ne oluyor? Peki burası
Orası da şimdi güneş paneli dedik ya, buranın aslında elektrik kontrolünü sağlıyor. Musluk için bir şey var. Bir motor var, bunu çalıştırıyor. Yine iç aydınlatma, dış aydınlatma ile ilgili detaylar var.
Çok iyi.
Çok kullanışlı, çok şey hakikaten güzel yapmışlar sistemi. Bir de kombi sistemi var dedim ya, bak burada da kombi kumandası var. Kombiyi de buradan ısıtmayı, suyu buradan ayarlıyorsunuz. Gerçekten çok kullanışlı. Yazında sıcak suyun oluyor.
Bu şu fiş. Aa.
Normal fiş, evet, İngiliz tipi fişler ama normal girişlerini yapabiliyorsun bak.
Ha.
Çok kullanışlı. Işıklar böyle yanıyor her tarafta işte. Şu an aydınlık tabii her taraf. Yani çok çok akşamları da çok ferah içi. Hakikaten keyifli.
Vallahi güzel abicim.
Evet. Yine şimdi sormak istediğiniz bir şey varsa onları istiyorsanız soralım. Bak burada güvenlikle ilgili şeyler var. Onları anlatayım sana. İşte duman dedektörü, karbondioksit dedektörü. O tür şeyleri bile düşünmüşler yani. Bir yangın sırasında bir şey olursa ya da bir gaz kaçağı olursa.
Evet. İyi ki de evde kalmıyorsun çünkü.
Evet. Çok çok güvenli.
<laughs> Bizim evde böyle şeyler <laughs> pek yok yani.
<laughs> Adamlar her şeyi düşünmüşler.
Güzel ama.
Evet.
JBL marka da burada.
Evet.
Çok iyi bir şey.
Müzik de öyle.
Şunu şöyle çekeyim. Abi adam müzik adamı, yemin ediyorum.
<laughs> Sağ ol abicim, sağ ol. Valla sen de öylesin.
Geçelim mi müziğe?
Hadi bakalım. Ya oturalım orada konuşalım.
Evet.
Sen sorularını sorarsın bana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamda her şey var. Ne çalamıyorum. Onu çalabilsem onu da çalacağım abi.
İsveç çakısı.
<laughs> İsveç çakısı gibi adam. Şimdi bir tane türkü yapalım. Deyiş yapalım. Hem benim çok sevdiğim bir deyiş. Buradan hem sizlere hem Doğan abime armağan olsun. Yar senin derdinden derbeder oldum. Derdi derunumu sor da sonra git. Hasretin Mecnun misali oldum. Ne hale düşmüşüm yar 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 o yar o yar o yar. Sor da sonra git, sor da sonra git. Abi o zaman senin karavanda yaşaman aslında tamamen bir dünyadan uzak
Bir yaşam, evet.
yaşam oluyor. O zaman bu şarkımız tamamen senin için geliyor. Olur mu? Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak.
Derya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlanmadan. Sen haklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Sen bulmuşsun. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, yer bulalım dünyadan uzak. Böyle tonlar lazım.
Yok, güzel güzel değişik.
Abi her şey çok güzel.
Süperdi valla.
Gerçekten müzik adına bir emek harcamışsın belli. Şimdi sana şey soracağım. Bu moto karavan mı, çekme karavan mı? Ben de bir niyetim var ama.
Valla insanlar biraz şeye bağlı. Kadir, bu senin tarzına. Biraz daha böyle gezmeyi seviyorsan sık bir yerlere gideyim, 2 gün orada kalayım, 2 gün orada kalayım gibi bir hayatın olacaksa, karavan hayatın olacaksa çekme karavan çok mantıklı değil. Motokaravan daha iyi çünkü sürekli hareket edebiliyorsun çabucak.
Hı.
Çekme karavan biraz daha uzun süre kalmak istiyorsan, vaktin varsa, vakte bağlı bir şey.
Hmm.
O yüzden yani senin yapmayı planladığın, nasıl bir hayat yaşayacaksın, işte nasıl gezeceksin, kaç ay gezeceksin, ne kadar gezeceksin gibi şeyler önemli.
Ya da bir yerde ne kadar duracağım?
Ne kadar duracağın önemli. Çünkü ikisinin de artıları ve eksileri var. İşte artısını ben sana söyleyeyim bunun.
Bunun
Arabam orada önde duruyor. Bir şey olduğunda gidip içeriden gidip hemen köye giderim. Oradan bir şeyler yiyebilirim. İşte ekmek lazım, onu gidip alabilirim.
Aynen.
Ama bunda kuruldun.
Yok.
Hadi git ekmek lazım. Ne yapacaksın?
Bunun da toplanması zor gibi geliyor bana.
Bunun da biraz daha uzun tabii. Ama yani işte aynen öyle.
Onu al, bunu al, şunu al böyle derken
Aynen öyle. Yani biraz senin tarzına bağlı bir şey. Yani insanların nasıl bir şey planladıklarına bağlı. Eğer uzun süre kalacaklarsa ya da şeyse çekme karavan daha mantıklı açıkçası.
yani çekme karavan biraz geniş. Ben çok beğendim.
Çok geniş, çok geniş. İçi ferah.
Yani şöyle bir içini çekersen Ayşenur, tuhaf bir genişliği var.
Çok ferah yani. Evet. Yani
Ya da biz moto karavana denk geldik hep.
işte motokaravana dar oluyor. Yani biraz daha dar oluyor açıkçası.
Yani arabadan bozma olunca ister istemez kötü oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Abi bu soruyu da cevapladın.
Tamam.
Daha ne isteyeyim senden?
<laughs> Detaylar veriyoruz vallahi.
Yani her şey çok iyi geçti. Vallahi. Son bir senden Müslüm Baba'nın bir parçası vardı. Onu söylüyorsun.
Tamam, onu yapalım.
Onu dinlesek, sonra biz ayrılsak.
Tamam, yapalım vallahi. Tamam, tamam.
Bizi misafir ettin. Gayet de güzel bir misafir.
Vallahi her zaman gelin. Çok teşekkür ederim. Ben çok memnun oldum.
İnşallah, inşallah.
Memnun oldum ha.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Seninle de çok teşekkürler. Hoş geldin.
Ayşe yine kamera arkasındasın yani.
Vallahi o her şeyi o yapıyor. Ben sana söyleyeyim. Yani iyi, iyi maaş vermen lazım.
Ya videolarda diyorlar ya niye konuşmuyor Ayşenur, niye yok diye. Konuşmuyor ki.
Arada bir sesini duyalım onda, evet.
Yani gel sen de konuş, sen de dinle.
Yağmurlu bir günde doğdum anamdan, gökler ağlıyormuş ben doğdum diye. Yağmurlu bir günde doğdum anamdan, gökler ağlıyormuş ben doğdum diye. Doğarken günahkar olur mu insan, ömrüme verilen bu ceza niye? Ah, doğarken günahkar olur mu insan, ömrüme verilen bu ceza niye?
Ağzınıza sağlık.
Abi gerçekten güzel.
Teşekkürler, çok sağ olun. Vallahi süper oldu. Çok güzel oldu, çok.
Yine Müslüm Baba'yı da andık.
Aynen öyle, aynen öyle. Hastasıyız. <laughs> Çok seviyoruz.
Her zaman. Abicim bize müsaade.
Sağ olun, vallahi ayağınıza sağlık.
Gerçekten çok iyiydi.
Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Tekrar gelin. Tamam mı?
Arkadaşlar Bu adamı bulun. Duydunuz. Projesini biliyorsunuz artık.
Müzisyenleri bekliyorum karavanıma. Hep beraber çay, kahve, ne isterseniz beraber takılırız, içeriz.
Güzel bir abi, güzel bir insan.
Sen de öyle canım benim. Teşekkür ederim.
Mutlaka faydalanmak lazım, bilgilenmek lazım yani.
Aynen öyle. Herkes birbirinden faydalanacak, bir şeyler öğrenecek.
Tecrübelerim bizi çok açtı gerçekten bugün.
Çok önemli. Çok teşekkür ederim abicim benim.
Kendine çok iyi bak abi.
Çok çok sağ olun. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere, sağ olun abi.
Süperdi valla. Çok sağ olun. Görüşürüz. Böyle de yapalım hadi.
Evet, öyle.
<laughs> Teşekkürler.
Abicim çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Eline sağlık senin de.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.